Merhabalar. Sizlere bu kalp motiflerinin yapılışını anlatacağım. İpim bebe yünü, tığım iki milim. Siz e, hangi tığa alışıksanız onu da yapabilirsiniz. Sihirli halka yapıyoruz parmağımıza dolayarak. Bu sabitlemek için bir zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. iki doluyoruz. iki kere de çıkarıyoruz. Üçlü trabzan yapıyoruz. iki doluyoruz. Zincirimizle beraber dört tane oldu. Bir baş alıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. dört tane ikili trabzan yaptım. iki doluyorum. Üçlü, üç kere de çıkardım. Üçlü trabzan yapıyoruz. Burası tam bu kalbimizin şu orta noktası olacak. Yine bir doladım. İkili trabzan yaptım. Bir doladım. İkili trabzan yaptım. Bir doladım. İkili trabzan yaptım. Dört tane ikili trabzanım olacak. bir, iki, üç, bir tane yapacağım. dört. bir, iki kere de doluyorum. iki kere doluyorum. üç kere de çıkarıyorum. iki doladım. bir, iki, üç. Burada da aynı üç tane yapmıştık. Şimdi yine bir, iki, üç zinciri çektim. Batıyorum. Bunu arkadaki bu şekilde sıkıyoruz. Eğer ki motifinizi daha küçük isterseniz böyle küçük bir motif bu sayılarla yapabilirsiniz. Ama ben daha büyük bir motif olmasını istediğim için motifimi devam ettireceğim. Şimdi hemen o üç zincirin içinden batıyoruz. Bir tane sık iğne yaptım. Bir baş aldım. Üçünü bir aldım. Çakma sık iğne yaptım. Bir doladım.
Üçünü bir aldım. İki tane çakma sık iğne yaptım. iki doladım. Hemen ilk ilmeğin başına bir, iki, üç kere de çektim. İkili trabzan yaptım. iki doladım. bir, iki, üç. iki doladım. Aynı yuvaya batıyorum. iki, üç. Aynı yuvanın üçüne içine iki kere doladım. Üçlü trabzan yaptım. Bir dola, iki doladım. Hemen yanındakine yine iki doladım. Üç kere de çıkarıyorum. Yine doladım. iki, üçüncüyü yapıyorum. üç tane her yuvaya üç tane batarak iki, üçlü trabzan yaptım. Yine iki doladım. Yanındaki yuvaya bir tane yaptım. İki tane doladım. Onun yanındakine bir tane yapıyorum. Yine doladım. Yanındakine batıyorum. Ve onun yanındakine iki tane doladım. İki kere batacağım. İki tane aldım, hemen yanındakine üçlü yapıyorum. Üç kere dolayacağım. iki, üç, dört kere de çıkaracağım. Yine bu kalbimizin uç kısmı olacak. İki kere doladım. Aynı yere battım. bir, iki, üç. İki kere doladım. Aynı yuvayı iki kere batacağım. İki kere doladım. Aynı yuva batıyorum. İki kere doladım. Yanındakine iki kere doladım. Onun yanındakine batıyorum. Üç kere de çıkarıyorum. İki doladım. Üç kere de çıkardım. İki kere doladım. Şimdi Aynı yuvaya bir daha batıyorum. Aynı yuvaya bir tane daha batıyorum. Yanındaki yuvaya batıyorum. İki doladım. Yanındakine batıyorum. İki oldu. Üçüncüyü yapıyoruz. Yanındakine batıyoruz. Üç kere de doluyoruz. İki doladım. Ve bu şekilde. Şimdi bir doladım. Hemen o üç zincire bir tane çakma sık iğne yaptım. Bir tane doladım. Hemen yanına çakma sık iğne yaptım. Ve hemen kaydır, kaydırma yaparak birleştireceğim. Ve kalbimiz bu şekilde. Ve böyle kalp motiflerimiz. Ben bunu krap hırkam için kullanacağım. Sizler ne amaçla kullanmak isterseniz. Farklı renklerle yapabilirsiniz. Farklı iplerle yapabilirsiniz. Şimdiden kolay gelsin.